Merhaba arkadaşlar. 2 çarpı fx artı f eksi x eşittir 4x artı 5 ise f2 nedir? Arkadaşlar, burayı 2 yapan değer 2. X eşittir 2 için 2f 2 artı f eksi 2 eşittir 2 yazdığım zaman 8, 13. Burayı 2 yapan değer eksi 2'dir. X eşittir eksi 2 için 2 çarpı f eksi 2 artı f2 eksi 2 yazdığım zaman eksi 8, 5, eksi 3 olmuş olur. Bizden istenilen f2. O zaman f eksi 2'yi yok etmem lazım. Şurayı eksi 2 ile çarpıp toplarsam f eksi 2'ler gidecek. Eksi 4 f2 artı f2 eksi 2 çarpı 13 eksi 26 eksi 3 de burada var. Eksi 29. Şurada işlemimizi yaparsak eksi 3 f2 eksi 4 katsayısı artı 1 olduğu için eksi 3 kaldı. Eksi 29 her iki tarafı eksi 3'e böldük. F2 eşittir 29 bölü 3 olmuş olur. Eksi eksi artı olmuş oldu. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız.